Arkadaşlar merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Öncelikle yukarıdaki sıfır Puma'nın ambalajlarını çıkartalım. Bunu da oraya çekmene gerek yok. Ya da şöyle. Ambalajları şimdilik buraya koyalım ve en güzel yakınlaş. Yaklaş, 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 yaklaş. İşte bu. Şimdi bakalım bunu yapıştırabilecek miyiz? Videoyu burada durduralım. Şöyle bir alet aldık. Bunu yapıştırdıktan sonra geri gelelim biz. İçerisi bayağı tozlu. Şunu alalım. Şu ikinciyi de alalım. Kurulaması olması lazım. Neden böyle şey görünüyor? Kapatacağız. Gerçekten bayağı tozlu içeri. Aşırı tozlu. Çok toz yapışıyor inadına. Hazır mıyız? Olacak mı? Şey getirseydim keşke telefon için olanları. Bunun içinden çıkmadı mesela. Yok yani şey. <clears throat> Çıkarmam lazım.
Olmadı. Bakalım. Baloncuk var mı? Bence gayet temiz oldu. Bunu da yapıştırdık. Bagajı yine gösteremedik size ama. <coughs> Yolumuz arkadaşlar Mardin'e. Mardin'e bir gezmeye gideceğiz. Mardin'de bakacağız, bir şey varmış. Bunun normalde otomatik çalışması gerekiyor benim bildiğim kadarıyla. Öyle anlatmışlardı ama niyeyse. Yalnız P'deyken Allah Allah. P'deyken gitmeye çalıştık. Çok garip oldu. Neyse biz bir yola çıkalım. Yola başladık. Bir kendimize gelelim. Şuradan bir U çekelim. Sonra kamerayı açalım. Evet beyler bayanlar, Urfa'nın etrafı dumanlı dağlarken bir sticker'ımızı daha söküyoruz. Mükemmel bir atlayış. Bu da böyle bir sticker. Anı olarak kalsın bunun üstünde. Tabii ki oraya yapıştırmadım. Ama burada da bir şeyler varmış, stickerlar falan. Arkamızda da araba var. Allah'tan kırmızı ışık var da yoksa yapmayız yani böyle şeyler. Evet şimdi Mardin'deki pizza köyüne gideceğiz. 3 saat 12 dakika gösteriyor. Bakalım. Otomatik başlat durdur da şey olmasın. Etraftaki buğuyu hemen çözdük. Gayet güzel oldu. Yoldan yeni kesitler paylaşırız. Evet arkadaşlar, sisli yollarda devam ediyoruz. 218 kilometremiz kaldı. Mardin'in meşhur pizzasını yemeye.
Bakalım gidelim. Açık mı? Değil mi? O köye ulaşabilecek miyiz? 100 kilometre hızla gidiyorum şu an. 140'la gittik, 150 ile gittik, 130'la gittik. 90'la gittik. Ortalama 65 kilometrenin ortalaması bu. 7.4. Şu an 9.2. Biraz yavaşlasam iyi olacak çünkü mesafe bayağı düştü. Öyle. Yoldayız. Ara ara açıp güncelleme yaparız. Evet arkadaşlar, 88 kilometremiz kaldı. 1 saat 5 dakika olarak gözüküyor. Güncel olarak böyleyiz. 100 kilometre hızla gidiyoruz. 120 ile bayağı bir gittim. Ortalama 7 litre yaktı. Bence çok. Yeni olmasından kaynaklanıyor bence. İlk bakımdan sonra düzelecektir illaki. Yani genel olarak tüm arabalar sıfır arabalar için dedikleri bu sonuçta. Öyle. Evet arkadaşlar, son 34 kilometremiz. Evleri görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok yani. Gayet hoş duruyorlar. Taş evler. Buranın geleneksel evleri, köy evleri. Gayet güzel duruyor. Yolumuz az kaldı. Saatimiz 15.34, 15.35. Varışımız 16.02 olarak görünüyor. Bir gidelim bakalım. Mardin'in pizzası gerçekten o kadar güzel miymiş? İnternetten okuduğum kadarıyla 2010'da açılmış herhalde. Almanya'dan gelmişler köylerine. Okuduğum kadarıyla tabii, yanlış da bilgilendirmeyeyim. Mardin'e gelmişler. Pizza yapıyorlarmış. Öyle gittiğimizde bir daha açarız kamerayı veya güzel bir manzara görürsek tekrardan açarız kamerayı. Evler gerçekten çok hoş. Kamera gördüyse eğer.
Hoş yani. Bu yolda bile hız sabitleyiciyle kullanmak hoşuma gidiyor. Güzel. Aracımız şu anda 1140 kilometrede. 6.6'ya düşmüş ortalama yakıtımız. Biraz daha düşük hızlarla gittiğim için. Mavi Göl aile ve piknik yeri diyor bak. Aile piknik yeri Mavi Göl burada da varmış. Ankara'dakiler bilir. Gittiğimiz yerde veya güzel manzara görürsek bir daha açalım. Evet arkadaşlar, son 800 metre. Yolları görüyorsunuz. Yağ gibi akıyor. Şöyle bir ortamda pizzacı buluyoruz. Eve bak hele eve. Meşhur olan pizzacı sanırım. Çek burayı istiyorsan. Orası mı? Her yer pizzacı burada. Aman Allah'ım, ne kadar güzel. Buraları gezebiliyor muyuz acaba? Bunlar insanların evleri mi? Bence öyle gibi. Sanırım geldik. Bayağı da bir kişi var. Kapatalım istiyorsan burada. Evet arkadaşlar, şu anda pizzacıdan çıktık. Meşhur pizzacıdan. Çok güzel bir yer. Doğası da güzel, köy de güzel.
Görüyorsunuz evleri. Evler de çok hoş. Mimarisi çok hoş. Bir tane karışık pizza yedik. Bir kola içtik. Cebimde olması lazım fiş. Ne kadar ödedik? 340 lira hesap ödemişiz. Biraz pahalı mı değil mi bilmiyorum ama normal böyle standart pizzacılardan güzel. Öyle. Ortam çok güzel ama. Mekan da çok güzeldi. Evet arkadaşlar, mekan böyle. Hoş, tatlı bir yer. Evet arkadaşlar, şu an Midyat'tayız. Midyat'ın sokaklarında. Gayet hoş sokakları var. Sığınacak bir yer arıyoruz kendimize. Gayet hoş. Pumamız da aşağıda, birazdan getireceğiz. Gayet güzel. Pumamız da orada. Bayağı kirlendi. Atmosfer çok güzel. Şurayı da çekeyim size. Gayet güzel. Pumamız da burada. Kirli bir puma. Bugünlük bu kadar diyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bize abone olmayı unutmayın. İyi günler.